Ve Süper Lig'de Beşiktaş kendi sahasında Antalyaspor'u dört iki mağlup etti siyah beyazlar ve Süper Lig'de ikinci haftayı averaj farkıyla lider kapattılar ki zaten Süper Lig'de yani ikide iki yapan yalnızca iki takım var. Biri Beşiktaş, diğeri de Galatasaray. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Beşiktaş'ta net bir dört iki üç bir. Van Bronckhorst'tan dörtlü savunmanın önünde El Musrati, Gedson ve Rafa Silva. Solda Semih, sağda RASHİCA ve artık önde Immobile'yi ezbere sayıyoruz. Diğer tarafta Alex Hoca'dan diyelim. Zaman zaman beşli, zaman zaman dörtlü bir yapı gördük. Önlerinde Soner ve rakiple beraber savunmanın Van der Streek, sağda Erdoğan, solda Samudio ve en önde Larsson görev yaptılar ki dizilirken de Güray'ı sola, Erdoğan'ı sağa doğru çekip Larsson'la beraber Samudio'yu da en önde gördük. Buna benzer bir yapıya da döndü Antalyaspor. Şimdi abi Beşiktaş yarışan takımların en hazırı. Kesinlikle bunun yabancı bir teknik adamın yaz kampını yaptırmasıyla, sezon başı hazırlığını yaptırmasıyla da alakası var. Galiba geçen haftaki videoda da söylemişizdir. Beşiktaş kadrosu Galatasaray ve Fenerbahçe'yi geçtim. Trabzonspor'dan bile daha derin değil. Daha dar. Bak, Trabzonspor kadrosu, oynayan oyuncular, alternatifleri ve hala Trabzonspor transfer yapmaya devam ediyor. Santrafor falan da alacak daha. Trabzonspor kadrosu bile Beşiktaş'tan geniş. Artı Başakşehir kadrosu bile hiç fena değil abi Beşiktaş kadrosuna göre. Derinlik olarak. Ama Beşiktaş yönetiminin özellikle savunma ve yedek kulübesine yapmadığı hamleleri, daha doğrusu gönderme durumu, işte Muçi'nin transfer durumu olabilir. Gelenler gidenler daha olabilir. Yani Türkiye'de otuz Ağustos'tan sonra hızlanacak abi transfer artık, o belli bir şey yani. Bu belki Galatasaray işte ilk Young Boys maçında iyi bir skor alırsa bir orta saha zorlayabilir falan. Onun dışında diğer takımlarımızdan ekstra bir hamle beklemiyorum Ağustos'un sonuna kadar. Ee, biraz Avrupa transfer piyasası kapansın da piyasa düşsünü bekliyorlar bence. Ama Beşiktaş için şimdi biz sezon başında, daha ne sezon başı bile Haziran, geçen sezon bittikten sonra Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon yani bu sezon için kadro planlaması yaparken ben ilk bak hücum hattı falan da değil, daha Rafa Silva, Immobile falan konuşulmuyor bile tabii ki de Haziran'ın başı. Öncelikle savunmanın dört bölgesine de hamle bekliyordum abi. Ve bu bir, bir zorunluluktu bence. Yani arkada Beşiktaş'ın sağ bek, sol bek, iki tane de stoper alması şarttı bence. Masuaku'nun ve Svensson'un kaldığı, işte Koley'in kaldığı senaryoda bile bunlar alternatif olarak düşünüyordum ben abi. Ama Van Bronckhorst'un gelişinden sonra oyunla beraber ya bu hoca bakıyor, oyunu basitleştirebiliyor. Mesela Svensson idare edebiliyor abi. Ama sol bek ya bu maç Emirhan Topçu oynasın, öbür maçta da Masuaku oynasınla götürmeye gerek yok. Ya da mesela işte Omar Colley çok iyi bir alternatif stoper. Ama artık Beşiktaş'ın Emirhan Topçu Paulista merkeziyle beraber sol bekte de daha güvenilir bir isme gitmesi lazım abi. Masuaku bu takımın sol beki olamaz. Beşiktaş'ın oynadığı o hareketli, mobil, rakibi devamlı ısıracak. Bütün sezon boyunca rakibi ısıracak Beşiktaş. O yapıya Masuaku ters geliyor. Şimdi savunmayı tam anlamıyla resetleyememişken, transferle beraber güzel bir yenileyememişken Beşiktaş yönetimi arkada yapması gereken hamleyi ön tarafa yaptı. Rafa Silva ve Immobile ile beraber iki tane babayı indirdin mi? İndirdin abi. Onlar seni Giovanni Van Bronckhorst ve ekibinin de oyun dokunuşuyla beraber onlar da bireysel sorumluluk ve form durumlarıyla sorumluluk alarak önce Galatasaray'a beş attın, kupa aldın. Geçen hafta Samsun'u yendin. Samsun daha iyi oynadı, onu söylemiştim zaten. Bu hafta da Beşiktaş yirminci saniyede bu sefer kendisi gol yemesine rağmen mükemmel bir yarım saat Rafa Silva ve Immobile'nin önderliğinde. Neden? Çünkü takım diri diri. Diri. Kampı iyi geçirmiş. Ya bu geç açılır. İşte maç oynadıkça ritim kazanacağız falan gibi şeyler neden duymuyoruz abi Van Bronckhorst'tan? Ne bilmiyorum bu adam mesela yani. Bak Galatasaray sezona Beşiktaş kadar maç yaptı Galatasaray. Ya Okan Hoca takımları geç açılır bilmem, onu göreceğiz. Ama mesela Fenerbahçe iki tane Lugano, iki tane Lille, iki de lig maçı oynadı. altı maç hala durağanlık, aksamalar var. Hem de hoca Jose Mourinho yani. Öbür tarafta Trabzon zaten Abdullah Avcı ile uğraşıyor. Hala gönderemediler, o kepazeliğe doğru gidiyor oradaki iş. Ama Beşiktaş, tekrar söylüyorum, en dar kadro, hatta iddiayı ileri taşıyorum. Başakşehir'e yakın Beşiktaş kadrosu. Kadro genişliği ve çeşitlilik açısından. Rafa Silva, Immobile büyük oyuncular. Özellikle bu lig standartlarında. Ama derinlik, çeşitlilik, mesela Beşiktaş'ın elinde hala oyun kurucu bir kanat oyuncusu yok. Topu tutacak, topu ayağına atacağın, yani daha önceki şampiyonluklardan örnek verelim. Mesela Feghouli, Nwakaeme, e, Visca falan gibi topu ayağında tutup yüksek skor katkısıyla Rafa Silva, Immobile'ye destek verecek bir oyuncusu yok Beşiktaş'ın. Şimdi Cher Ndour çok komple bir merkez orta sahadır. Hatta ben profil olarak Gedson'un bile önüne yazarım abi bazı maçlarda. Ama hocanın oynattığı hibrit, hatta geçişe biraz daha yakın oyunda Gedson, El Musrati ve Cher Ndour orta sahasını Semih'in artık kulübeye gelip Rafa Silva'nın sol kenardan içeriye devrildiği rolde daha net görebiliriz. Bu çok güzel bir yapı. Bak. El Musrati, Gedson, Ndour. Rafa Silva burada. Buradan içeriye devriliyor. Bir tane sol bek alacaksınız abi. Bir tane sol bek alacaksınız. Transferi de artık kapatacak mısınız bilmiyorum. Ben olsam kulübe yani Muçi'yi satıp kanat oyuncusu mutlaka alırım mesela. Bak N'Koudou kadar bile bir driblingçi, oyuna kenardan atıp hani hem geçişte hem topu ayağında tutacak rakip yarı sahada bir o profilde N'Koudou profili kadar bile oyuncusu yok Beşiktaş'ın. Alt, kenar oyuncusu olarak.
RASHİCA iyi bir oyuncu. Geçişte vesaire ya da pozisyon bilgisi, oyun sadakati yüksek, topsuz oyunda becerisi yüksek falan. Bir taraf RASHİCA olur. Ama öbür taraf Semih biraz sırıtıyor abi. Beşiktaş'ın bu hareketli, mobil, teknik kalitesi fena olmayan, çabuk karar veren, ayağından topu çabuk çıkartan yapısında, akan yapıda Semih bir tık sırıtıyor. Semih ve Muçi'ye teklif varsa ve bu dakikadan sonra Beşiktaş baba bir kanat, işte Di Maria mesela indirebilecek, Di Maria değil tabii ki de, o zaten olmuyor. O profil. Ya en bunun Türkiye'deki en iyi örneği, en yakın, en iyi örnek Nwakaeme abi. Trabzon'un şampiyon olduğu sezondaki Nwakaeme performansı gibi bir profil de buraya eklerse Beşiktaş, hücum tamamdır. Şampiyon olabilecek bir takımın hücum hattına doğru evrilirsin artık. Ama evrilirsin artık. Yine de bir tane daha böyle işte mesela RASHİCA oyundan çıkınca kim girecek abi? Semih çıktı. İşte Muçi'yi attın da Mustafa Hekimoğlu kenarlara devrildi de Rafa Silva sağa sola gitti. Olmaz. Yama yama şampiyon olamazsın. Ön tarafta yamalayarak şampiyon olunmaz. Arkada sağ beki yamarsın da sağ bek idare eder abi. Sol bek hadi birkaç maç idare etsin falan dersin ki bence sol bek lazım. Yani Paulista Emirhan'a dönüp net bir sol bek lazım Beşiktaş'a. Temposu fena olmayacak. Para varsa harcasınlar abi. Şampiyon olmak istiyorsan harcayacaksın yani. Bu kadar basit. Senin kadron Galatasaray'dan da geride, Fenerbahçe'den de geride, Trabzon'dan bile geride. Bir daha söylüyorum. Ama ön tarafta farklılığı ortaya koyan şey tabii ki Rafa Silva ile Immobile'nin bireysel performansı. Şimdi Rafa Silva ile İMMOBİLE şöyle oyuncular abi. Fizik olarak hazır oldukları dönemlerde ve sürekli istikrarlı oynadıkları dönemlerde biri Lazio'da, öteki de Benfica'da direkt skor katkısı konusunda master yapmış adam. İMMOBİLE inanılmaz gol atıyordu abi İtalya Ligi gibi birlikte. İtalya Ligi'nde o kadar gol atamazsınız. Yani Icardi'ler, işte ne bileyim Lautaro Martinez, belki Lukaku falan yani. Ve İMMOBİLE o seviyeydi yani fit olduğu zaman. Biraz düştü ve Süper Lig seviyesine düştü. Evet yani kabul tabii ki düştü ki Süper Lig'e düşsün zaten. Yoksa Immobile'nin burada ne işi var? Ama burada da fit bir İMMOBİLE, bütün sezon oynayabilecek istikrarda bir Immobile'nin yani yirmiden aşağı atmayacağı çok açık zaten. Aynı şekilde Rafa Silva'dan da toplam gol asist katkısı olarak double double bekliyorum. Kesin. Çünkü zaten istatistikleri bu abi. En büyük avantaj da zaten bu. Maç içinde gelen yarım pozisyonu bile içeriye atacak iki tane, bak bir değil, iki tane müthiş direkt gol katkısı becerisine sahip. Şimdi Alex'le ilgili şunu söyleyeyim. Eldeki malzeme, özellikle ilk on bir olarak sahaya sürdüğü malzeme manasız bir, yani çok saçma abi. Yani kulübede Safuri gibi, Gayiç gibi ve Kaluzinski gibi oyun ve hücum tehditleri varken Sahaya böyle bir yapıda çıkmak bence berbat bir tercihti. Ben on birleri gördüğümde Beşiktaş bugün beşe götürür dedim. Yani ilk on birleri gördük. Arka taraf işte Veysel, Emrecan Uzunhan kanat bek kullanıyor ama ortada Soner'le Erdal var. Topu kim çıkaracak falan diye düşünürken yirminci saniyede Allah'ın bir lütfu. Zaten bütün oyuna ortak olma sebebi o. Yani doksan artı beşe kadar oyunda kalmasının sebebi Antalya'nın yirminci saniyede attığı gol. Çünkü çevirmeye çalıştın, bir daha iki iki oldu falan. Bir Allah'ın lütfu gol oldu abi. Şimdi gol oluyor, bir sıfır öne geçiyorsunuz. Çıkarttığın kadro zaten yetersiz. Beşiktaş golü zaten yirminci saniyede falan yedi. yirmi beşinci saniyede falan gol oldu abi. birinci dakikadan otuzuncu dakika arası, yani ilk otuz dakika ya perişan ettiler baskıyla. Antalya topu koyuyor Piric. Topla başlıyorlar. Şurayı falan geçemeden Gedson geliyor, Rafa Silva basıyor, Semih geliyor, Emirhan çıkıyor, Svensson, Rashica ama basıp basıp alıyorlar abi. Şimdi Beşiktaş'a karşı yapılmaması gereken plan da belli oldu aslında. Beşiktaş deplasmanına çıkıyorsan, Beşiktaş fit ve tam kadro ise Beşiktaş'a karşı bir oyun alışkanlığın falan da yoksa, yani belki bunlar ligde Başakşehir falan da ki bugün Çağdaş Hoca da topu Fatih Hoca'ya bıraktı mesela, Fatih Tekke'ye ve topun arkasına geçti. Yani oyunu haddi bilerek oynadı o da. Beşiktaş'a karşı hele hele bu malzemeyle Alex. Allah aşkına Emrecan, Veysel, Kelven arkasıyla işte Güray Erdoğan'la falan, Soner'le Erdal Rakip'le ya da Van der Streek'le falan. Önde dokuzun yok topu tutabilecek. Samudio'nun iki gol atması mucize abi. Santrafor bile değil Samudio. Bu takımla bu takım kapanır çıkabilir. İşte Larsson geçiş, Samudio geçiş, bekler gelebilir falan. Abi bu takımla Beşiktaş'ı baskıyı da senin kalene yakın yerde yakınlaştırarak yapacağı şekilde üstüne çekip top yapma çabası inanılmaz saçma. Yani otuz dakikada döndü zaten. Hatta yirmi üç dakikada döndü. Yani yirmi üçte Immobile ikiye attı. Burada Veysel Semih pozisyonu. Semih ayakta kaldı, çevirdi, attı Immobile içeriye iki tane. Daha da atabilirdin. Maçın kırılma anı Rafa Silva'nın kaleciyle geçip atamadığı gol. Ortaya çevireceksin abi. Rafa Silva'da olsan o topu ortaya çevireceksin. Rafa Silva'nın gibi bir oyun aklının burada Semih'i boş kaleye görmeme şansı yok. Ben atarım dedi, vurdu, atamadı. Atacaksın abi. Ya atacaksın ya da ortaya çevireceksin. Semih topla içeri girecek. Maç üç olacak yarım saatte. Ondan sonra topu istiyorsanız sektirerek oynayın. Havadan oynayın. Birbirinize açın, röveşataya kalkın falan. Maç bir kopsun. O kaçmaz. iki iki bitse ne olacak? İlk otuz dakikadaki o prese, baskıya, rakibi boğa boğa duvara vurmaya yazık değil mi mesela yani? Buluyorsun, at, bitir maçı. Bitir maçı yani.
Çünkü Beşiktaş'ın, bak bu sezon Beşiktaş maçları, Beşiktaş'ın içeride oynayacağı maçlar çok zevkli olur. Çok da seyredilir. Beşiktaş bu sezon çok gol atar, gol de yer. Öyle görünüyor. Ligde hani Antalyaspor'un bugün sahaya çıktığı on bir, oynadığı yapı, tercih ettiği oyun falan. Hani transfer işinde bir hız vermezlerse Eylül ayında, bak benim iki hafta bitti. Bütün takımları da izledik. Beğenmediğim takımlardan biri abi Antalya. Antalya'yı hiç beğenmedim bak bir. E- Eyüp'ü beğenmedim. Geçen hafta Alanyaspor çok net puanı alabilirdi. Eyüp'ü beğenmedim başlangıç olarak. Bodrum'u anlamadım. Ona daha sonra bakacağız. Kayseri'yi beğenmedim. Hiç beğenmedim Kayseri'yi de. Yani mesela bak Alanyaspor bir puan aldı iki haftada ama iyi başladı abi. Onlar aynı oyun gücüyle devam ederlerse puanları almaya başlayacak Alanyaspor. Başakşehir çok iyi durumda. Bak Trabzon berbat durumda mesela, çok net. Fenerbahçe'de soru işaretleri var. Galatasaray Okan Hoca'nın klasik üç şampiyonluğunda da üç takımının da Ekim, Kasım gibi, hatta Kasım milli arasından sonra açıldığı yapıya güvenerek oraya kadar mümkün olduğu kadar az puan kaybedelim. Şampiyonlar Ligi ne olacak falan filana bakalım diyor Galatasaray şu an biraz da. Ama bütün takımların problemleri varken Antalya'da benim beğen mesela Samsun'u beğendim. Samsun hazır abi. Samsun iyi takım. Ama Beşiktaş yukarıya da yarışan takımlar içerisinde en diri takım abi. Çok diri. Fit ve otuz dakikada Süper Lig standartlarında şeyde Tüpraş stadında boğamayacağı takım yok. O artık net. Oyundaki eksik taraflar neresi? Şimdi Van Bronckhorst oyununu esnetebilen bir hoca abi. Bu şampiyonluk için bence önemli şartlardan bir tanesi. Mesela bu sezon iki maçta da Çağdaş Hoca'dan gördüm ki Avrupa maçları da dahil topu alacağım diye çok öyle bir şey yapmıyor şu ana kadar, bilmiyorum. Başka büyük maçlarda veya başka Avrupa maçlarında falan bunu dener mi? Pek emin değilim. Ama Çağdaş Hoca'da o taktiksel esnekliği görüyorum. O Okan Hoca'nın zaten üç şampiyonluk getiren şey o. Taktiksel esneklik yani topu uzun da vurur Galatasaray, dandun da vuruyorlar, hedefsiz de vuruyorlar, topu da kaybediyorlar. Hiç bakmaz Okan Hoca yani maç skor, oyunu, skoru korumak ne gerektiriyorsa onu yapar. Van Bronckhorst'ta da o var. Van Bronckhorst o var. Ama her büyük takım skoru koruyacaksa önceliği topa sahip olabilmektir. Galatasaray'ın Konya'da yaşadığı problem, Fenerbahçe'nin Göztepe'de yaşadığı problem, bugün Beşiktaş'ın Güray atılana kadar özellikle maçın iki ikiye geldiği süreç, iki ikiden sonra da ve beş dakika sonra Rafa Silva attı ama krize girebilirdi maç bak beş dakika sonra üç iki olmasa. Çünkü Beşiktaş'ın bu kadrosunun biraz da dezavantajlarına gelelim. Yapamayacağı şey bu işte. Rakip yarı sahaya yerleş. Bak ligde hakikaten yani biraz Başakşehir'i ayırabiliriz. Güçlü set oynayan bir, biraz da Alanya'yı ayırabiliriz. Bak Alanya'nın da set oyunu güçlü. Onları da ayıralım biraz. Alanya ve Başakşehir dışında lige rakip yarı sahada topa sahip olup sete çökecek, oynaya oynaya rakibi topla geri itip baskıyı hakikaten hissettirecek bir takım yok abi. Galatasaray'ın tercihi bu. Fenerbahçe'de hala bir karışıklık var. Kadro seçim, oyuncu seçimi, giden gelen daha Ferdi bile gitmedi daha. Beşiktaş'ta bu oyuncu yapısıyla alakalı. Beşiktaş kadrosundaki yani El Musrati'yi ayırıyorum. Bugün Masuaku da yoktu mesela. El Musrati'yi çık. Rakip yarı sahada topa basıp al ver al ver al ver. Burada bir top yapıp beyler aldım, bir daha buradan terse yüksek top atan yönünü değiştirdim. Yerleştim, bir daha buraya gittim, üçgeni yaptım. Yapacak oyuncu yok. Rafa Silva ve Immobile de dahil. Çünkü onlar da kısa mesafede alan arayıp patlayıp akıp kayıp gitmek isteyen oyuncular abi. Bak Rafa Silva ve Immobile de dahil. Topa basmayı sevmiyorlar. Çok basmayı da bilmiyorlar. Çünkü ihtiyaçları olmamış hiç. Onlar skor katkılarını alan bularak hep vermişler zaten. Van Bronckhorst da bunu biliyor. Oyunu biraz daha açık alana sevk ediyor. Topu rakibe bırakmaktan çekinmiyor. Bırakalım. Top rakipte kalacaksa da basalım. Hani bu da bir tercihtir. Ama oyunun belli yerlerinde gerçekten bugün Antalyaspor gibi kötü bir kadroya rağmen oyuna ortak olabilen bir takım varsa karşınızda oyunu topla öldürmek zorundasın abi bazen. Ve bunu yapabilecek bir yapı yok. İşte burada, tam burada ee, Semih'in yerinde kullanılabilecek bir topu tutabilecek oyun kurucu bir kenar oyuncusu artı Rashica'ya da gene Semih oyundan çıktığında geçiş, skoru bulduk, geçişe gideceğiz. Kenardan atabileceğim bir kenar oyuncusu daha. Beşiktaş'ın bir as, bir de yedek kenar oyuncusuna ihtiyacı var. As kanat, kanat, kanat oyuncusu oyun kurucu profilli olacak. Nwakaeme gibi. Kenardan girecek oyuncusu biraz daha geçiş, Onyekuru ya da N'Koudou falan da diyebilirsin o profil. Bir tane de sol bek lazım. Bu artık kulübeye. Emirhan Topçu buraya. Buraya da sol bek. Masuaku Efendi de kulübeyi kabul ediyorsa etsin. Ya Beşiktaş'ın zayıf tarafı abi. Bu diriliğin zayıf tarafı arkada Masuaku Koley, önde Semih. Topla topla geç vedalaşıyor Semih. Yani Rafa Silva'nın, Gedson'un çabukluğu, Rashica'nın çabukluğu, topu kullanma ve topun kıymetini bilmesi, Immobile'yle Rafa Silva'nın hızlı düşünüp hızlı uygulamasına falan Semih bir tık geç kalıyor abi. Bana bir tık benim kafamda oturmuyor Semih oraya. Tek aksayan taraftar da bu diyebiliriz. Önce Samudio'nun golüne Immobile, sonra bir daha Immobile. Rashica'nın yaptığı iki asist çok önemli. İki tane bak. Topu Rashica'ya doğru getirip Rashica tarafından devrilme pozisyonları var. Yani Mustafa Hekimoğlu'nun kaçırdığı golde buradan. E, kırmızı kart pozisyonunda da mesela bu taraftan geliyor Rafa Silva. Burada gene iki, e, üçüncü golde Rafa Silva buradan devriliyor. Asist Raş ilk golde Immobile gene buradan devriliyor. Yani oyunu bu tarafa doğru getiriyor Beşiktaş. Rashica bir oyun kurucu kanat olmamasına rağmen Semih öyle bir kenar oyuncusu hiç olmayıp direkt içeri devrildiği için.
İşte Rashica'nın burada daha kalıp bu taraflarda topsuz tarafta kaldı. Topsuz oynasa da bir şey olmaz abi Rashica. Beşiktaş'ın oyunu bu tarafa doğru taşıyıp buradan da bunu sağlayabilecek bir oyuncuya yine bak kanat oyuncusunda bir özellik daha ekledim mesela. Burada o profilde bir oyuncuya da ihtiyaç var var var. Şampiyonluk istiyorsan tabii, yani istemiyorsan böyle de devam edebilirsin. Çünkü her oyuncu profiline her lig maçında ihtiyacın olacak abi. Onu da söyleyelim çünkü hani ne diyelim mesela son iki şampiyonun otuz altı haftalık sezonda seksen sekiz, otuz sekiz haftalık sezonda yüz iki puan toplamışlığı var. Hani rakibin bu. Geçen sene doksan dokuz gol, doksan dokuz puanlı takım ikinci oldu. Bunlar senin rakiplerin. Kadroları da senden iyi. Bunu kabul edeceksin. Eklemeyi yapacaksın abi. Yönetim artık aksiyon. Bak Van Bronckhorst bana istediğimi veriyor. Beşiktaş yönetimi şu ana kadar vermedi. Savunma beni, he, savunmayı beğenmiyorum abi. Ben taraftar beğenmiyorum abi savunmayı. Kötü. Yetersiz. Semih'in asisti gol. İkinci yarının başında bir Van der Streek Safuri hamlesi ki bak tekrar söylüyorum. Tam üçlü savunma beş üç iki falan tamam. Ama yani geçiş temelli bir takımla Beşiktaş baskısından topla çıkmaya çalışma ısrarı ve Beşiktaş'ın otuz dakika baskısına maruz kalmak mahvetti Beşiktaş, sildi. İkinci yarıda da hani Safuri gibi, Gajic gibi ve Kaluzinski gibi oyuncular nasıl kulübede oturuyorlar ben onu da anlamıyorum. Hani sahada sanki Alex'in kendisiyle arka yanındaki Aurelio oynuyormuş da hani Kaluzinski ile Safuri de bunların alternatifiymiş. O yüzden kulübede bekliyormuş gibi oldu. Ve Erdoğan'ın ortası. Şimdi beşli savunmaların avantajı tabii oyunu daha net genişletebiliyorsunuz. İki bekle ve iki tane bekle oyunu, yani kanat bekle oyunu genişletince çizgi oyuncusuyla, ki Güray da Erdoğan da buna yatkın Süper Lig standartlarında. İçeriye daha fazla adam girebiliyor. Soner de geliyor buradan, Safuri de geldi falan. üç dört tane adam soktuğun zaman zaten bir tanesi geldiler vurdular. Güzel kesti Erdoğan. Samu diyor iki iki ama beş dakika sonra Rafa Silva açık alan hızlandı, ivmelendi. Topu önüne nefis aldı. Gitti bitirdi zaten. Yakalayamıyorsunuz. Hele Veysel'i falan yakalama şansı zaten yok. Ardından Güray'ın kırmızı kartıyla beraber maç tamamen rolantiye girdi diyebiliriz. Önce Kaluzinski girdi. Sonra Semih'le Emirhan Topçu kenara geldiler. Bunları da geri çekelim. Güray atıldı. Masuaku girdi ve Şerendur oyuna dahil oldular. Erdal Rakip, Soner Dikmen ve Emrecan Uzunhan kenara geldiler. Emre girdi içeriye doğru. Ee, Kaluzinski buraya doğru geldi. Gajic de oyuna dahil oldu ve Burak. O da Erdal Rakip yerine oyuna dahil oldu. Yine aynı şekilde arkaya artık tamamen bıraktılar. Erdoğan bir sol beke doğru geldi. Emre biraz bu tarafa doğru geldi Safuri ile beraber. Yani bu on kişi zaten risk aldı Alex. Muçi ve Mustafa Hekimoğlu, İMMOBİLE ve Rafa Silva'yı da tabii alkış atarak kenara aldı. Van Bronckhorst ve Beşiktaş dört iki kazandı. Antalyaspor'un kesinlikle hamle yapması lazım. Bir Townsend hamlesi vardı galiba ama yetmez. Özellikle ön tarafa. Yani Gajic fena bir santrafor değil. Ama bu beşli sevdasından Alex çok iyi iki tane stoper, bir tane de bek falan alamayacaksa ki zor. Yani bu saatten sonra bilmiyorum. Ee, hemen vazgeçmesi lazım topa sahip olma oyundan. Oyunu biraz daha basitleştirip topsuz oyun temelli bir yapıya dönmesi lazım. Malzeme o çünkü.
Ya da Kaluzinski'li, Safuri'li, işte Soner'li falan bir merkez dört üç üç kurgulaması lazım. Pas oyunu falan istiyorsa. Diğer tarafta Beşiktaş. Tekrar söylüyorum, sol bek Emirhan Topçu, Paulista ikilisi artık net. Sağ beke Onur Bulut'un gitme durumu varsa bir hamle. Bir tane kanat kenar oyun kurucu, Nwakaeme profili, bir tane de yeni alternatif hızlı çabuk Onyekuru, N'Koudou profili, bir tane de kulübeye bir hamle lazım. Elden de çıkıyorsanız şu Muçi'den artık çıkın abi. Yani teklif varsa belli bir teklif. Çift taneli bonservis on beşler falan geliyorsa hadi abi hadi yani on beşe Muçi'yi ver. Sen diğer ihtiyaçlarını gider. Sen o on beş milyon euroya üç dört tane oyuncu alman lazım senin. Kadroda biraz derinlik olsun diye. Çünkü Van Bronckhorst ve ekibi tam beklediğim gibi bir yabancı teknik direktörün yapabileceği şekilde tam çok net iyi bir sezon hazırlığı. Fit, hareketli, mobil. Beşiktaş'ın özellikle içeride oynayacağı bütün maçlar izlenir. Seyir kalitesi yükseliyor diye şampiyonluk gelir mi? Gelmez. Ama zevkli maçlar izlenir abi. Çünkü neden? Oyunu öldürmek için topa sahip olma oyununu da biraz oturtmak zorunda Van Bronckhorst diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.